Herkese selamlar. Biz Amerika'nın batı yakasından doğu yakasına taşındık. Amerika'ya yeni taşındığımız ve eyalet değiştirmeyi planladığımız için çok fazla büyük eşya almamıştık. O yüzden taşınmamız da zor olmadı. Taşınırken de büyük eşyalarımızı arkadaşlarımıza bırakıp mutfak eşyalarımızı arabamıza, kişisel eşyalarımızı valizlerimize yükledik. Taşınmadan üç gün önce içinde eşyalarla birlikte arabamızı araba taşıyıcısına verdik. Mesafe çok uzun olduğu için arabamız taşıyıcıyla biz de uçakla gittik. dört saatlik bir uçak yolculuğundan sonra Atlanta'ya iniş yaptık. Valizlerimiz çok fazla olduğu için uçağa ekstra para vermek zorunda kaldık. İndikten sonra da büyük bir araba kiraladık. Kendi arabamız gelene kadar, evimizin anahtarını teslim alana kadar otelde konakladık. Bu arada arabamızı da biz otelde kalırken otele getirdiler. Önceden kalacağımız otelin adresini vermiştik taşıyıcı şirkete. Evimizin anahtarını alıp eşyalarımızı yerleştirmeye başladığımız gün çok rahatladık. Herkese yeni eyalet, yeni şehirden selamlar.